Aslında işin aslı şöyle Hakim Bey. Aslı ilk gördüğüm gün başlıyor işin aslı. Aslı bir gün benim acizane kaptan şoförlüğünü yaptım 56 şavrele taksiye biniyor ve kara gümrük ediyor bana. Kara gümrük o dakika gönlümün başkenti, başımın tacı, ruhumun ilacı oluyor. Delikanlıya yakışmaz, Yolculuk boyunca en ufak bir rahatsızlık ya da edepsizlik etmiyorum. Yalnız indiği yeri, yolu, sokağı, kapıyı muh gibi aklıma çakıyorum. Oğlum diyorum bizim Şavrali'ye. Bu kapıyı unutma. Bir gün ilk bu kapıda gelin arabası olacaksın. Sorup soruşturup, bulup buluşturup en nihayetinde Aslı'yı hissetiyorum. Ama gel gelelim kızın üvey nasıl kızı bir türlü vermeye yanaşmıyor. İkinci kez hissetiyorum. Bu kez ve abi bizde taksi esnafına kız yok diyor. Allah'ın hakkı üçtür. Anam seni de yorduk ama hadi son bir kez daha açtırıyorum. Kapa anamın yüzüne bir kez daha kapanıyor. Oğlum bu işin aslı yok diyor. Bakkalın çırağı Osman'ın eline bir mektup sıkıştırıp Aslı'ya gönderiyorum. Kaçar mısın benimle diyorum. Kaçarım diye cevap yazıyor. Mübarek cuma gecesine anlaşıyoruz. Hani yalnız gitmeyeyim, bizim Rıdvan'ına çağırayım diyorum. Rıdvan beline babadan kalma, altı patları takıp gelmiş. Oğlum Rıdvan, bu ne diyorum? Ne olur ne olmaz abi, sen sür diyor. Sürüyorum, açıl ey kara gümrük, ben geliyorum. Kara yanıyor, polis beni arıyor. Kara yanıyor, herkes benden biliyor. Ben suçsuzum diyorum, kimse beni duyuyor. beni duymuyor Bunu bir tek sevdiğim Bir de Allah biliyor Kara gümrük yanıyor Polis beni arıyor Kara gümrük yanıyor Herkes benden biliyor Aslı diyorum Aslı ne oluyor Ne oluyor demeye kalmadan Polis kapıyı çalıyor Polis kapıyı çalıyor Polis içeri giriyor Memur bey diyorum Kız Reşit kendi isteğiyle geldi Memur bey, tamam diyor. Kıza bir şey dediğimiz yok. Ama kara gümrük yanıyor. Kızı kaçırmasına kaçırıyorsun da, kara gümrükü niye yakıyorsun be evladım? Aslı bu ne diyor diyorum. Aslı hiçbir şey demiyor. Mer bizim Aslı, kaçarken telaşla yemeği ocakta unutmuş. Yemek yanmış tutuşmuş, sonra perdeler tutuşmuş, sonra ev tutuşmuş, sonra kara gümrük tutuşmuş. Meryansız etmiş bizim üvey kaynana sokaklarda. Taksici Ramazan kızı kaçırdı. Mahalleyi de ateşe verdi diye. Nihayetinde attılar beni nezarete. Tez vakit sonra mahkeme günü geldi. Hakim Aslı'ya sordu. Kızım seni bu adam mı kaçırdı? Evet hakim bey. Mahalleyi de bu adam mı yaptı? Ee, evet hakim bey. Ne evet'i Aslı? Nikah kıymıyoruz Aslı ne evet'i? Meğer üvey ana ile üvey abi baskı yapmışlar evde kıza. Evi de mahalleyi Ramazan yaptı diyeceksin diye. 7 yıl Bayrampaşa'da geçer geçmese de yalandan 7 yıl yatmak 70 yıl gibi gelir kanı deliye. Birkaç güne kalmadı koptu kafamın V kayışı. Dedim ki kendi kendime ben buradan kaçarım gider bu kez harbiden kara gümrükü yakarım. Şimdi hepiniz merak ediyorsunuz değil mi? Hakim Bey yaptım mı yapmadım mı diye. Yaptım. Bayrampaşa'dan kaçtım. Önce gidip üvey abisinin Balat'taki kahvesini, daha sonra da üvey annesinin yeni aldığı evi benzin döküp yaktım. Şimdi Hakim Bey cezam neyse çekerim. İçeride de iyi hali bozmam sizi temin ederim. 7 yıl değil 70 yıl bile olsa paşa paşa yatarım. Kara gümrükü yakarım. Sonra girer başa paşa yatarım Hakim Bey başa paşa yatarım Kara yanıyor Polis beni arıyor